Baktım havalanmış uçar kuşların. Hazan bitmiş, yaza dönmüş kışların. Gökte hilal olmuş sanki kaşların. Heyecandan, heyecandan coşuyorum nazlı yar. Mahzun bakışların beni yakarken, fırtına koparıp bendim yıkarken, tatlı canım bedenimden çıkarken, sana doğru, sana doğru koşuyorum nazlı yar. Duygularım sel olup beni boğuyor. Cemalin ay gibi her gün doğuyor. Temmuz'da, Temmuz'da üstüme dolu yağıyor. Üşüdükçe üşüyorum, üşüyorum nazlı yar. Cemalini gördüm gece rüyada. Görünce başladım bin bir feryada. Sevgisiz yaşanmaz yalan dünyada. Sevgisize şaşıyorum, şaşıyorum nazlı yar. Dermandır çaresiz derde gözlerin. Fermandır gönlümü yakar sözlerin. Hafızamdan silinmiyor izlerin. Yüce dağlar, yüce dağlar aşıyorum nazlı yar. Yaylalarda dolaşıp bade içerken, sevdalı sözlerle serden geçerken, türlü çiçeklerden tek tek seçerken, sensizliği, sensizliği yaşıyorum nazlı yar. Hasretinle yanıp kavrulsun tenim. Dünyada tek sen ol benim sevenim. Merhem olmaz isen gönlüme benim. Hep boşluğa düşüyorum, düşüyorum nazlı yar.
Sen gideli yıkıldı şu gönül tahtım. Ezelden karaymış bu benim bahtım. Senin ile böyle miydi ikrarım, ahtım? Yüreğime, yüreğime efkar düşüyorum nazlı yar. Kul cihatı hoş eder tatlı kelamın. Bir seher vaktinde gelse selamın. Sensiz önemi yok ne mülkün ne malın. Mezarımı, mezarımı eşiyorum, eşiyorum nazlı yar, eşiyorum.
Kuru dalda gül olur mu, gül olur mu, gül olur mu vay? Sevmeyenden yar olur mu, yar olur mu, yar olur mu vay? Karlı dağlar pus tutar mı, kayaları pas tutar mı? Seven sevdiğini alsa gönüller hiç yas tutar mı? Seven sevdiğini alsa gönülleri yas tutar mı? Yas tutar mı?